Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber börek sevenler fakat ıspanak e, kesinlikle tüketmeyenler için muhteşem e, bir börek tarifiyle karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz muhteşem e, böreği denedikten sonra kesinlikle tiryakisi olacaksınız diyebilirim. Çünkü ben e, ıspanağı çok seven fakat e, börekte kesinlikle tüketemeyen biriyim. Fakat bu şekilde inanılmaz lezzetli oluyor. Sizinle de bu tarifimi paylaşacağım. E, bu tarifi uyguladıktan sonra inanın siz de e, tarif vermekten yorulacaksınız diyebilirim. E, böreğimizin yapımı son derece pratik ama e, sosunda muhteşem bir lezzet gizli. E, böreğimizin yapımı için öncelikle yemeklik doğramış olduğumuz soğanlarımızı e, tavamızda kavuruyoruz. E, orta ateşte yavaş yavaş kavurursak yanmamış olurlar. E, diğer taraftan e, sosunu da gizli dedik lezzeti böreğimizin. Sosumuzu hemen hazırlıyoruz. Sosumuz için karıştırma kabımıza tuzumuzu, yumurtamızı ve sütümüzü ilave ettik, karıştırdık. Daha sonrasında üzerine sıvı yağımızı ilave ederek aynı şekilde karıştırmaya devam ettik. E, nişastamızı da ilave ettik. En son olarak da e, yoğurdumuzu ilave ettik. Karıştırma işlemine aynı şekilde devam edelim. Pürüzsüz bir sos e, elde edene kadar karıştırma işlemine lütfen devam edelim. Diğer taraftan da kavurmuş olduğumuz soğanlarımıza baharatlarımızı ve tuzumuzu ilave ederek karıştırıp ocağımızdan alalım soğanlarımızı. Soğanların yanmaması gerekiyor. Ee, görüyorsunuz bakın kıvamını. Ee, gayet güzel pişti soğanlarımız. Şimdi karıştırma kabında ıspanaklarımızı da bu şekilde karıştıralım. İyice harmanlansın. Görüyorsunuz. Olabildiğince karıştırın. Her yerine dağılsın soğanlar. Şimdi tepsimizi yağlıyoruz. Sıvı yağla. Altına bir adet yufkamızı bu şekilde yerleştirelim. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu e, yerleştirmiş olduğumuz yufkalarımızın üzerine bu şekilde e, dökelim. Yeteri kadar e, beş altı kaşık yeterli olacaktır göz kararı olarak. E, diğer yufkalarımızı da aynı şekilde yufkamızın üzerine bu şekilde dağıtalım. E, üçüncü yufkaya kadar aynı işlemi e, bu şekilde devam etmemiz gerekmekte. Her yufkanın üzerine aynı şekilde hazırlamış olduğumuz harçtan, sostan e, beş altı kaşık kadar e, serpersek, dökersek yeterli olacaktır. Bakınız yapıyoruz, aynı işlemi uyguluyoruz. Üçüncü kata gelene kadar. Üçüncü katta da aynı şekilde sosumuzu serptik. Üzerine hazırlamış olduğumuz ıspanak harcını döküyoruz. Bakınız olabildiğince her yere eşit miktarda gelecek şekilde ıspanağımızı dökelim ve serelim.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anlık olarak bildirim alabilirsiniz. Ayrıca beni arzu ederseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aynı şekilde İkiz Annesinin Günlüğü olarak profilim mevcut. Ee, ıspanağımızı serdik yeteri kadar. Üzerine e, sosumuzdan da döküyoruz. Aynı şekilde bir miktar ve aynı işlemi devam ediyoruz. Kalan yufkalarımızı e, ıspanaklarımızın üzerine e, serelim. Aynı şekilde bitene kadar devam ettik. İşlemimizi, tüm yufkalarımız bitti, görüyorsunuz. E, böreğimiz hazır sayılır. Şimdi dilimlemeye geçiyoruz. Arzu ettiğiniz boyutlarda böreğimizi keselim lütfen. Bakınız ben ufak ufak dilimlemeye çalışıyorum. Tüketmesi daha keyifli, daha kolay oluyor çünkü bu şekilde. Bakınız e, sosumuzu sürmeden önce aynı şekilde e, dilimledik tüm böreklerimizi. Şimdi üzerine e, süreceğimiz sosa geldi sıra. E, kalan harcımızın üzerine e, bir yumurta sarısı ve yarım çay bardağı sıvı yağını ilave ettik, karıştırdık. Şimdi de dilimlemiş olduğumuz böreğimizin üzerine sürüyoruz. E, hazırlamış olduğumuz sosumuzu, harcımızı. Bakınız hazır, fırına gitmek üzere. E, yüz seksen derecelik fırında üzeri yeterince kızarana kadar bakınız pişiriyoruz böreğimizi. Görüyorsunuz. Gayet güzel pişti böreğimiz. Ee, dış çekimde yaptım sizin için, görmektesiniz rengini, muhteşem oldu. Şimdi e, böreğimizi dilimlemeye geldi sıra. Tekrar aynı çizgilerin üzerinden geçiyoruz. E, böreklerimizin daha rahat ayrılması için. Videomdan memnun kalırsanız eğer sosyal medya hesaplarınızdan veya bağlı olmuş olduğunuz WhatsApp gruplarından paylaşarak daha büyük kitlelere ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Bakınız böreğimizin muhteşem görüntüsünü görüyorsunuz şurada. Sıcacık dumanı üzerinde. E, afiyetle tüketebileceğiniz e, bir börek tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.